Gidiyor abi?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evin çok temiz.
Teşekkür
Evini beğendim. Yani şu kısım temiz. Şimdi öbür odaları gezip bakacağız. Onun dışında başka ne yapıyorsun? Zamanın nasıl geçiyor?
İyi, iftar tuttum. Şimdi İftar.
Neyi kardeş? Az sesli konuş ya.
İftar tuttum dedi.
Oruç tutuyor musun sen?
Hı hı.
Ay maşallah. Şimdi gözüme girdin Dobi.
Ben Müslüman oldum.
Biz de Müslümanız elhamdülillah. Kafir değilik. Ama senin oruç tutman beni şaşırttı yani.
Ne yapacağım?
Helal olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İftarda ne yedin?
Bir şey yemedim.
Nasıl? Oruç açtın mı?
Acıktım değil.
Acıkmadın.
Evet.
Oruçsun. Ezan okundu, oruç açmadın.
Evet.
Oğlum oruç kabul olmaz ki.
<laughs>
Mal mısın sen? Niye yemedin oğlum?
O gerek yok.
Gerek yok mu?
Hı hı.
O zaman sen yarın da tutsan bu gelirsen. Sahura mahura da kalkma kardeş. Bu ne oğlum? Sen bir sahura kalkıyorsun, 3 gün oruç mu tutuyorsun? Ne diyorsun? Olmaz öyle, kabul olmaz. Yiyeceksin. Günah. Ezan okununca hemen su içeceksin. Hiçbir şey yapma, su içeceksin.
O nasıl günah?
Öyle ezan okunduğunda sahur yaptın ya.
Evet.
Ezan okunduğu anda yemeği keseceksin. Akşam ezan okunduğu anda hemen hiçbir şey yemezsen su içeceksin.
Su içtim zaten.
İçtin mi su?
Evet.
Ha, orucu bozacaksın yani. Ben de orucu bozmadın zannediyorum. O oruç kabul olmaz kardeş. Benim annem çarşaflı, biz biliyor bu işleri yani. Namaz niyaz. Öyle oruç olmaz. Kalk bakalım evi gezek hadi. Gel bak.